Merhaba arkadaşlar. Bugün size Çiçek Bahçesi adındaki hikayemizi okuyacağım. Yazar Toray Postan. Hadi Çiçek Bahçesi kitabımızı bir okuyalım. Bir zamanlar bir zamanlar yemyeşil bir köyde köy vardı. Bir gün köyün bilge dedesi çocukları toplayıp onlara farklı renkte çiçek tohumları verdi. Bilge dede onlara paylaşmak hem hem çiçekleri büyütür hem de dostlukları güçlendirir dedi. Çocuklar heyecanlandı ve tohumları alıp eve gitti. Ertesi sabah erke, herkes tohumlarını ekmek için heyecanla uyandı. Fakat çocuklar tohumlarının kaybolduğunu fark etti. Çocuklar çok üzüldü ve tohumlarının nereye gittiğini bulmaya çalıştılar. Çalıştılar. Zeynep arkadaşlı Zeynep ar, arkadaşları Ali ve Elif'e bir şey yap yapmazsak çiçeklerimiz hiç açmayacak. Hadi tohumları aramaya ara, arayalım dedi. Hep birlikte tohum tohumları aramaya başladılar. Köyün her bir yerine baktılar. Ormana yürüdüklerinde izler buldular ve izleri takip ettiler. Ettiler. Sonunda büyük bir ağacın önüne geldiler. Ağacın kovuğundan elinde tohumlarla bir sincap çıktı. Sincap çocukları görünce korktu ama Zeynep ona dostça yaklaşarak bu tohumları yiyecek sanıp almış olabilirsin. Ama bu tohumlar bizim. Onları geri alabilir miyiz? Bahçemizi çiçeklerle doldurmak istiyoruz dedi. Sincap Zeynep'in güzel sözlerini gülümseyerek karşılık karşılık verdi ve tohumları Zeynep'e verdi ve verdi. Ali Ali cebinden cebinden çıkardığı fındıkları sincaba verdi. Sincap çok sevindi. Ancak çocuklar tohumları sayarken bazı tohumların eksik olduğunu fark etti. Bunun üzerine eli, elindekileri, elindeki tohumları birbirleriyle paylaşıp eksik ol, olanları tamamlamaya karar verdiler. Böylece her Herkesin bahçesi rengarenk oldu. O günden sonra çocuklar sadece tohumları de, değil oyun oyunlarını ve sev, sevgilerini de paylaşarak köydeki dostlukları güçlendirdiler. Evet çocuklar, bugünkü masalımız bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.